Ya şunu söyleyeyim. Bunun bana göre, benim şahsi düşüncem, bir referandumla olması da olabilir. Çok doğru da olur. Türk halkı der ki 200 yıllık esaret, 200 yıllık yalan, Avrupa Birliği üyelik süreci al arkadaş koydum torbaya, al eline dön arkanı git. Ha, Avrupa Birliği üyelik süreci bittikten sonra Kıbrıs'ta illegal bir şekilde kurulmuş o Kıbrıs Rum kesimi, Kıbrıs devleti olarak Avrupa Birliği'ne girmiş o Kıbrıs Rum kesiminin hali nice olur?
Tak sepeti koluna değil mi? Evet.
O bir soru işareti. Avrupa Birliği'nin Ege'deki varlığı nice olur? O bir soru işareti. Avrupa Birliği'nin Akdeniz'deki varlığı nice olur? O bir soru işareti. Avrupa Birliği'nin Karadeniz'deki varlığı nice olur? O bir soru işareti. Bütün bunlar hepsi soru bir işareti. Ben bir fikrimi daha söyleyeyim. Çok açık ve seçik. Kıbrıs adasına Avrupa Birliği bayrağı çekip Schengen vizesiyle mi gideceğiz Kıbrıs'a?
Evet.
Şehitlerimizin ruhu bizi affetmez.
Evet. Öyle bir şey yok ki Yiğit Bey.
On parmağı, ha bunu da yazıyorlar, çiziyorlar.
Nereden çıkmış o?
Böyle bir şey yok.
Evet.
Benim düşüncem şudur, vatandaş olarak bunu söylüyorum. Normali Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarının, o bölgenin Türkiye'nin bir vilayeti olmasıdır.
Evet. Doğrusu odur zaten.
Çok net. Türkiye'nin bir vilayetidir, deniz aşırı bir vilayetidir. Bir plakası olur, bir valisi olur. Ha orada bir cumhurbaşkanı, orada bir başbakan, orada bir meclis, yani bunun masraflarını Türkiye ödüyor sonuçta. Açık konuşalım, doğru konuşalım.
Evet.
Hiç kimse bana hikaye anlatmasın.
Evet. Avrupa Birliği oraya para mara da vermez Yiğit Bey.
Ne parası alsa Avrupa Birliği 1 lira vermiyor, 1 euro vermiyor. Buradan suyu borularla götürdük.
Zaten geçseler ertesi sabah kovacak. Ya evet.
Rumlara da suyu biz veriyoruz. Rumlara da suyu biz veriyoruz. Elektriği biz veriyoruz.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim Hasan Bey, bak bunu daha önce de söylemiştim. Türkiye kendi yoluna gitsin, kendi projelerini uygulasın. Bir süre sonra Yunanistan ve Rumlar da Türkiye ile işbirliği yapmak üzere yanımıza gelirler.
Onu söyleyecektim Yiğit Bey. <laughs>